Merhaba arkadaşlar, m.a.t zamansız oyuncu kanalına hoş geldiniz. Age of Mythology Retold'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım yeni haritamızda bizi neler bekliyor hep beraber göreceğiz.
Λέγε.
Şimdilik öncelikle oynadığımız harita Jotunheim. Tek bir girişi ve tek bir çıkışı var. Bakalım tutabilecek miyiz? Ha, bu arada karşı tarafın özelliğini bir tık arttırdık. İki orta, bir de zor var. Şimdi sen benim yanımdasın değil mi? Aynen.
Aynen kanka, yan yanayız.
Tamam, güzel.
Şu haritayı çevireyim ya.
Arkadaşlar şu giriş iki dağ arasını tutarsak mükemmeliz. Onun haricinde hiçbir sıkıntımız yok. Bu arada senin seçtiğin Isis'in
Έτοιμος. Ναι.
nasıl bir özelliği var? Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim sana.
Λέγε. Μάλιστα.
Yıldırımı nasıl kazanıyorsun?
Yıldırımı tapınak yapıyorlar kanka.
Hı hı.
Şey, tapınağın haricinde sunak yapıyorlar böyle şey heykel.
Ρητόμος. Έτοιμος. Βούλομαι.
Heykeller yapıyorlar. O heykeller kazandırıyor abi.
Λέγε.
Ha, heykellere tapıyorlar yani.
Θρητόμος.
Putperestler. Onlara tapmıyorlar da onu yapması zaten alana hem şey veriyor, böyle buff veriyor belli bir alana.
Hı hı.
Hem de yıldırım kazandırıyor sana.
Πρόσεχε. Βούλομαι.
Taptığı zaman kazandırmaya başlıyor.
Πρόσταγμα.
Diğerinde işte Thor'un, Odin'in olduğu, İskandinav tanrıların olduğu kısımda savaşarak kazanıyormuşuz.
Evet, o biraz da zor galiba. Ama onun insanlar galiba daha iyi savaşıyor diğerlerine göre.
O biraz daha zor aynen.
Yani insanlar var, bir de mitolojik yaratıklar var ya.
Aha,
İnsanlar daha iyi galiba abi.
olabilir. Sen büyük ihtimalle bir iki dakikaya şu dağın iki arasına asker gönderirsin diye tahmin ediyorum.
Bunda tek sıkıntı yaparken yavaş şey yapıyor.
Πρόσταγμα.
Build yaparken binaları falan yavaş yapıyor.
Τέκτον, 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 τέκτον.
Yavaş kalıyor diyorsun.
Aha.
1, 2, 3, 4, 5.
Τέκτον, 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 τέκτον.
Ama şey var. Rahip var bir tane.
Birkaç tane kahramanım var.
Λέγε. Ορθός.
Bir tane devim var. Başka da hiçbir şeyim yok.
Hallederiz abi.
Lütfen sen de azıcık azıcık yani biraz bana yıldırım kazandır lütfen yani. Şuraya bir tapını ver ya. Herkes oho herkes 4-5 olmuş, biz hala buradayız ya.
Ama o adam neyle gelmiş? Kırmızı bana Titan'la geldi.
Alabilecek misin? Ha?
Bakalım abi. Şu an zor gibi.
Adam gönderiyorum sana.
Titan'ı öldüremezsin kanka.
Πρόσταγμα. Πάνι.
Titan'ın canı 28 bin.
Ne bitiyor mu zamanla bunun şeyi? Konuşsan sen ne olur abi, arkandan gelecek adamlar. Abo bana da gelmişler.
Geliyorlar herhalde. <laughs> Vurmayın.
Vurmayın lan.
Abi bu nedir ama ya? Sen harbiden kardeşim bir üç vuruşta var ya ana base yıkıyor.
Yok ya.
Ben iki farklı yere geçmiştim.
Ana binam gitti çünkü yani. Daha. Aha.
Şimdi diğer tarafa da gel.
Abi yok, geliyor arkandan. <laughs> Oo, iki tane dev geliyor bir de.
<laughs> Oğlum ne ara buldunuz da? Bir yavaşla.
İki tane titan geliyor, iki tane.
İki tane mi titan geliyor?
İki tane geliyor. <laughs>
Abi karşıda iki tane mi adam vardı? Vay arkadaş. Aynen karşı tarafta iki tane şey titan sınıfı vardı.
Oo. 3 3. <laughs>
Kaleyi yerle bir etti direkt. O ne lan?
Acı 3 3.
Adam üç başlı köpeği çıkardı. Dayı var mı başka?
Aynen bir de
Gelmek isteyen varsa ama yine de sur vermiyorum kardeşim. Üç tane dört tane adamı kaçırdım surdan.
ben de vermedim. Bizimkiler hala kapışıyor. Oo, dağın kuytusu köşesine saklamışsın.
<laughs> Aynen.
<laughs> Belki hala ayakta olan köylülerim vardır ha.
Yok abi. Herkesi mıncıkladılar. Ama şu Titanların burada bakta kalması çok iyi oldu. Şimdi onları getiremeyecek en azından.
Aa doğru, harbiden onlar sürekli şey yapıp duruyor değil mi? Çarpışıp duruyor.
Kendi kendilerine
<laughs> Güzel.
bekleyin bizi geliyoruz.
İki tane şuraya kule yaptım. En azından sağda solda hani gelen bir iki tanesini indirse. Ne gelmiş?
Dikkat et.
Perseus getirmiş mesela bir tane bana şu an. Dörde ben de geçebilirim. Maliyetim var ama. <laughs> Geldi şerefsizler.
Yıkarlar. Bana da gelecekler şimdi. Ben de aynı şeyi
Hemen o ortayı bir şekilde savunmamız lazım bizim.
aynen aga. Ya ben bunun şeyi çok geçmiş. Yıldırım kazanma şeyi.
Hı hı.
Hani Yunanlarda yıldırım çok hızlı birikiyor ya.
Aynen.
Abi ona aldandım biraz. O yüzden.
Hatta ben kırmızılara bir deprem atayım. Oba! Süper oldu. Kırmızıların bayağı bir şey yıkıldı ha.
İyi abi çok iyi.
Canı. Şu an bir tık rahatsın.
Aynen şu an bir tık rahatladım dediğin gibi.
Kırmızılar geliyor.
Kanka gelsinler benim orada bir o kadar daha ordum var.
Ben de gönderiyorum sana. Hatta ben şunları bir yıkayayım mı?
Abi bu ne? 28 bin canı varmış bunun.
Aha. Tamam, ben kırmızıları biraz daha yıktım. Sonra üstüne birine veba gönderdim. Vallahi ben de 17.000'e kadar indirdim ama.
Meteor attım abi şimdi kırmızıya.
Tamam. Yardım. Yardım. İki dev. iki dev. iki dev.
Bir saniye abi, şunları öldürmem lazım. Benim ülkeyi işgal ettiler şu anda.
Yıldırım da kalmadı.
Geldim kanka, geldim.
Eyvallah.
Ha, haritayı kapatıyor anka kuşları.
Bunları sınıra koydum. Tamam zaten ya.
Sınıra koymuşum ha. Kırmızıyı yıkacağım direkt. Kırmızı fazla zorladı kardeşim şansını. Yıkacağım abi yani.
Yık yık. Kırmızıyı yok et.
Şu an hakkımızdır bence.
Bence de. Kırmızı bir orduyla geliyor işte. İlk önce ordusunu yok et.
Gelsin abi, burada bir anka kuşu sürüsü daha var, sen merak etme.
Hı hı.
<laughs>
<laughs> Sen ne yaptın ya?
Abi dördüncü çağa geçene kadar.
<laughs>
Dördüncü çağa geçtiğim an şuna baksana, hiçbir şey yapamıyorlar.
Senin.
Bu şey gibi hissediyorum lan şu an kendimi. Ben uçak icat etmişim, adamlar yerde <laughs> geziyorlar.
<laughs> Oba. Güzel. Ay senin kurduna ya.
Harbi bu kurt olayı çok pismiş lan. Tüm şeyleri yiyorlar.
Evet, işçileri yiyorlar.
Bu işçilerin sizden çektiği nedir ya?
Aa, Sura, kuleye, herhangi bir şeye gerek yok abi. Sal Anka'yı. <laughs>
Kanka sana buff basıyorum. Para buff'ı.
Tamam.
Daha iyi para kazan diye. Ama bir şey söyleyeyim mi bak. Kulelere karşı çok hassaslar. Yani çok fazla olduğu için indiriyorlar ha. Yerden bir şey ateş ettiği zaman ölüyorlar yani. Şu senin kuleler beni kurtardı ama kanka. O taş surlar çok iyiymiş lan.
Onlar kalıyor. Uzun süre kalıyor onlar.
Abi beni kurtardılar yani.
Eyvallah. Sen de beni kurtardın Ankara'da.
Küllerimizden yeniden doğuyoruz.
Abi yeraltı dünyası geçidi geçit işte kanka. Oradan sokuyorum birini diğer taraftan çıkıyor. Bak sok mesela şu yukarıdakine. Şuradakine sok.
Hemen sokacağım. Oradan sokarsam buradan çıkar çünkü. Bir saniye. Onu şöyle yapacağım.
Direkt morların yanına at abi bir tane. Oradan yapıştır.
Buraya.
Benim develer 100 altın topluyormuş. Çok iyi ha. Gayet iyi.
Çıktılar mı? Çıktılar. Mesela.
Kaç korkak falan diyor sana.
Oğlum diğerleri de giriyor mu yoksa sadece belli birimler mi giriyor? Yok, hepsi girip çıkıyor.
Anka kuşu girebiliyor mu lan orada?
Bir dene.
Yok giremiyor abi. Ya bu da girseydi zaten.
Bakalım başka. <laughs> Uçuyor zaten. Girmesine mi gerek var?
Aa güçlü bir titanı serbest çıkar yazıyor bende. Neymiş abi o?
Çıkart bakayım.
Şey insanlarla yapılıyormuş önce. Adamları dur bir yıkma da kanka. Şunu bir yapayım bakayım neymiş.
Yok yok, arkada daha onların yerleri var ya. Sen devam et.
Tur veriyor ya.
Evet, şu ana kadar sur vermedi. Enteresan.
Abi şu neyse bir deneyek onu. Ne? Haritanın bak şeyde sağ üst yerinde bir amblem çıktı.
Biliyorum biliyorum. Sen kuruyorsun şu an.
Yok sende de çıkmış olması lazım.
Oo.
28 binlik.
Demek ki bizde de varmış.
Sende de var değil mi?
Bende yok. Ben o yıkıldılar. Yıktılar onu. Daha bir daha kuramıyorum onu.
Aa hadi ya.
Yani.
Şuna bir vurayım bakayım nasıl oluyormuş.
Vur bakalım. Neymiş bu? Titan. İsmi yok.
Aa şunları bir ezeyim bakayım. Gel lan buraya. Yani bu fırlatmıyor adamlar. Tavuktan ayaklar olduğu için. Bak oraya meteor atıyorum kanka.
At bakalım.
Buraya gönderiyor.
Sen oraya meteor at. Ben de arka tarafına deprem atayım.
Deprem çok iyi sallıyor ama ha.
Aynen. Bir de veba gönderdim.
Kardeşim çok hayırlı şeyler yapıyorsun ya. Adamlar veba nedir abi? Ayıp değil mi?
Hiç de değil.
Bizim başkan nereye gitti ya? Gitsene oğlum. Yık diye getirdik seni buraya bakıyorum orada.
Hı.
3 vuruyor abi. Şu ana binaya kaç vuracağım ben onu merak ettim. Titan'ın çünkü 3 vurdu o da yıktı ana binayı. 1, 2, 3. Yok ya. Bizimki Titan değil kardeşim. Bu nedir ya? Titan diye koymuşlar.
Vurmuyor mu?
Yok abi öyle vurmuyor yani. Vurmuyor. Bana gene geldiler. Artık.
Senin etrafına kule bastıydım.
Aynen de adam deprem mi attı?
Sana deprem atmış.
Ne attı lan oraya? Tamam indirdim kanka.
Tamam. Sana bir kule daha basıyorum.
Allah iyi olur. Şu ben çıkışa bir adam yollayayım da.
Hı hı.
Çıkışa adam yollayamadığım için oluyor bunlar.
Senin etrafına bastım bir kule daha. İkiledim orayı. Daha elimizde hiçbir şey yok ya. Adamlar 4'e geçmiş abi ya. Normal abi.
Evet. Maalesef öyle biraz.
Biz daha 3'e geçemedik.
Da çözeceğiz kanka şimdi. Beni bir iki dakika böyle bir uğraştırmasınlar. Çözeceğim ben mevzuyu. Ama şey güzel oluyor. Yıldırım kazanıyorum sürekli. Bana gelsinler ya.
Yıldırım kazanıyorsun da.
İskandinav'ım ya.
Evet biliyorum. Savaştıkça kazanıyorsun sen.
Tabii tabii. Gelsinler abi. Sıkıntı değil. Birazdan görecekler çünkü. O kadar şimşeği bir koyacağım ben onlara.
Ebenisini.
Anka kuşu getirmiş ya.
Oo. Karşı tarafta Anka mı var? Yandık.
Aynen ben havaya atan şeyim yoktu. Şimdi havaya atan şeylerden yapacağım.
Anka varsa yandık aga. Bana da... Oo ya bir geri git ya.
Oo ne yağdırdı lan? Bir şey yağdırdı.
Bir geri git ya.
Çok güzel bir şey yağdırdı. Abi Corepunk diye bir oyun var. Uzun.
Ne?
O çıkacaktı. Core Punk. Corepunk.
Orpan.
Hı. O çıkacaktı en son. Ama şu hızlanacağım bu İskandinavlarda ya.
Aha inekleri çalmış götürüyor lan. Şerefsize bak. <laughs>
Pardon, pardon ya abi onu niye başta söylemediniz? Ayarlayayım ben onu.
Ay senin deprem şeyine. Kurduna.
Ben şu morlara bir deprem gönderdim. Oo, ana binası gitti. Güzel. Morlar ana binası Fofito.
Kanka kırmızılara giremedim.
Biraz.
Sur verdiler ya.
Evet. Verdim.
Yani çok güzel dayak yiyeceğiz anlamında diyorum. Öyle
İki zor ama baştan söyleyeyim ha.
bir anlamda yok. <laughs>
Titanları açayım mı? İstiyor musun?
Aç aç ya. Aç gelsin.
Niye açtım? Açtım titanları.
Kronos'un Titan'ı en iyisi. 32.000 canı var onun.
Oh.
Atlantislerde uçan bir şey var mıydı Atıf?
Bilmiyorum ki. Hatırlamıyorum.
Varmış kanka uçan.
Tuttuk mu? Sen orayı tutabilecek misin?
Kanka şimdiye kadar gelenleri karşıladım.
Tamam. Az daha sabret. 4'e çıkıyorum. Orada deprem var. Depremle bunları içinden geçeceğim.
Okçular sıkıntı. Onları da halledeceğim şimdi.
Έτοιμη.
Öldürdüm.
Depremle bir yıkarsak onları var ya, tamamdır.
Nerede kuruyorlar?
Hemen kırmızılar bir tane kuruyor. Yıkmaya çalıştım depremle ama yıkılmadılar.
Nerede işaret at.
Hemen şuraya işaret ediyorum. Gördün mü?
Ha gördüm.
Bir tane o kuruyor. Diğeri de şey, Ziranüs. Oraya ben depremle zaten şey yap dedim, sen halledersin orayı.
Hallederim kanka.
Bir tane de burada kurdular. Nerede o, ona bakıyorum şimdi. Hallettin galiba sen orayı. Hatta girmişken parçalasana onu. Güzel. Ha bak, diğerini buldum. Şurada. Kırmızılar toparlayamaz kendini. Şeye gir. Sinyal attığım yere gir. Titan'ın olduğu yere. Şimdi oraya bir deprem daha çakacağım. İstiyorsan bir tık uzaklaş. Son 10 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ha, sen arkayı hallet. Ben ön tarafa deprem çakayım.
Alabilirsin. Şeyi tamir ediyor. Dünya harikasını tamir ediyor. Direkt yapış. Oo, Titan'ı çıkartmış bile. Aşağıda. Ama gerçi seninkiler kesiyor aynen.
Onu da keseriz. Onu da keseriz kanka. O rahat olsun ya.
İki zordan biri gitti.
Yerine götüreceğim şimdi. Çağ atlamam lazım. O yüzden biraz şehre bakıyorum şimdi.
Hı hı. Tamam. Ben de Titan kuruyorum. Titan sahası. Da, hadi bakayım.
Ben dördüncü çağa daha yeni geçiyorum lan.
Ha, ben geçtim.
Ama bak bu adamlar gerçekten güçlü. Üçüncü çağda dördüncü çağdaki adamın kronosunu tutuyorum yani.
Ya tabii canım.
Harbi güçlü. Çok hızlı gelişiyor abi bunlar. Belki elimiz alıştı diye mi artık diğerlerine alışamadık diye mi?
Şimdi Moğollara dalacağım. Bak o da Titan kuruyor. Attım hemen yerine. Şimdi oraya da bir deprem koyacağım. Kaç saniye sonra? 19 saniye sonra oraya da bir deprem kuracağım. Ben de bir Titan kapısı inşa ettim. Tamam, o da gitti. Son bir tane kaldı. Az çekil, az çekil, deprem çakayım oraya.
Çak kanka. Canın sağ olsun. Yapıştır. Onun Titan'ı geliyordu en son. Ha bak. Titan'ı şuraya bir baksana şimdi kanka.
Oha. <laughs>
Gelsin bakalım. <laughs>
Harbiden sen ne yapmışsın ya?
Abi Zeus harbiden ya bunun şeyi yok işte güçlendirmesi yani tanrı güçlendirmesi yok. O da olsa zaten bayağı güçlü olurdu.
Aynen.
O da late game'de iyi değil.
Aynen. Ya hepsinin bir kendine göre bir gücü var.
Evet abi.
Daha benimkiler Titan'ın tapınağını kuramadılar düşün yani. Hop çıktı. 3 başlı çıktı.
Derken
Bitti.
bitti.
Abi demek ki bunları harcıyoruz kardeşim. Sen 4 tane zor at abi.
<laughs> İki tane zoru. Hızlı davrandık.
Kuzey
Bu sefer sen hızlı davrandın. Bayağı hızlı davrandın.
Kanka sen daha iyi şey yaptın, deprem attın ya benden önce. O zaten engelledi onu.
Abi iki tane zor var.
Ben sadece yolu tuttum ben sadece o matadorlarla ilk gelen elemanları karşıladım.
Hani. Hı hı. O zaman ne yapıyoruz? Aynı şekilde.
Yunanlı atma abi. Yunanlı gelirse biraz şeyi yaşayabiliriz 4 kişiye karşı.
Yok, 3'e karşı açacağım. 3'ü de zor olacak.
Ha, 3 mü?
Aha.
Tamam. Deneyelim. O direkt şimşek çakıyor çünkü o yüzden.
Tamam bak.
Abi Zeus değil de şey at bence. En sağdaki var ya, Poseidon mıydı o?
Hayır, üçü de yaşlı dede olsun o yüzden. Üçü de birbirine benziyor şimdi o yüzden. <laughs> Aynen.
Ha, tamam.
Üçü de birbirine benziyor. Bakalım ne olacak. Zeus var. Odin var. Uranüs var.
Karşılıklı şimşek atışacağız artık. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Deneyelim bakalım ne olacak. Merak ettim. Üçü de aynı, üçü de aynı tayfa.
Şimşeğine şimşek.
Ormanımı yaktı yarası.
Kanka intikamını alacağım şimdi, sen merak etme. Şu an burada bir olay kopuyor.
Ha, gördüm.
Şimşek atıyor hala bana.
Sen şimdi oraya yakınsan eğer oraya bir ben bir şey atayım. Birazdan. Deprem atayım.
Kırmızıya gidiyorum kanki. Sağ üsttekine gidiyorum.
Kırmızıya mı gidiyorsun?
Aynen.
Tamamdır. 4'e geçiyorum ben şu an.
Sen şu geçitlerden gidiyorsun ya. Bana geçit açsana da adamların yanına gideyim direkt.
Geçit açayım. Hemen geçit açayım sana.
Bak şu kapıdan, bu kapıdan şeyi aç.
Kapıdan mı açayım?
Aynen. Buradaki kapıdan kırmızıyı açmasın.
Nereye aç? Kırmızıya mı?
Aynen.
Açtım.
Tamam abi. Şu gelenleri oraya sokayım.
Aha, tamamdır.
Tertemiz ya. Hiç yürümeye gerek yok abi.
<laughs>
Işınlanmayı bulduk kardeşim.
Hiç. Işınlanma varsa biz de varız. Tamam, güzel. Benim şimdi artık tapınaklardan adam çıkartmam lazım bol bol. Şerefsiz yanımdaki ormanı yaktı.
Şimdi diğer tarafı aç abi.
Şimdi diğer tarafı hangisine diyorsun? Pembeye mi?
Ortadakini aç. Aynen.
Ortadakine mi? Dur, ortadakine ben deprem çakıyorum. Öncelikle.
Bak abi.
Deprem çaktım.
Dinozorları hemen salayım kanka oraya.
55 saniye gerekiyor yalnız onun içinde.
O zaman dinozorları yollayayım ben. Onlar anca gider.
Dinozorları bir tık yolla. Aynen. Sonra bir de ben oraya kıtlık çakayım.
Burada da çaktık.
Abi şu zeka çok iyi yalnız. En uzak noktaya ticaret kuruyorlar ha. Bu yapay zekayı harbiden seviyorum yani bu mitolojinin yapay zekasını. Şuraya bana bir kale atar mısın? Şey kurdu adam buraya da yakınma.
Atayım. Attım. Güzel. Ana binası gitti. Ama Titan kapısı kuruyor bir tane.
Yok kanka çözdüm o olayı. Şimdi gelenleri karşılamaya geliyorum.
Hı hı. Titan gelmiş. Titan göndermiş.
Aynen onu karşılamaya geliyormuş.
Arkada adamların varsa onları da getirsene. Arkada bir sürü adamım var.
Okçular indirir şimdi onu ya. Okçular bayağı şey yaptı dedim.
Ben şuna bir deprem daha gönderiyorum. Bir de veba.
Adam şey kuruyor. Wonder kuruyor ya adam. Wonder'ı yıkmazsak kazanabilir bak şurada.
Nerede?
Depremi oraya at bir dahakine.
Nerede kuruyorsun? Görmedim.
Burada abi.
Heh, gördüm. Abi dünya harikası bu. Direkt kazanma sağlamayız ya.
Age of'ta süre başlatıyordum. Bunda da aynıdır.
Attım depremi oraya. Ha, tamam.
İyi güzel oldu. Yıkıldı.
Yıkıldı.
Aynen tertemiz.
Bakalım Titan o kapıdan geçiyor mu? Yok, Titan geçemiyor. Titan'ı gönderdim sana.
Titan geçse zaten kanka oyun bildiğin şey oldu lan. Bir anda adamların base'ine.
<laughs>
<laughs> Ama bak Zeus iyi tuttu ha. Bayağı iyi dayandı.
Aynen aynen. Bayağı iyi dayandı Zeus.
Bak yine dünya harikası yapıyorlarmış neredeyse. Ya benimkinin olayı abi. Hızlıca yukarı, en yukarı çıkmak, depremi çakmak, ondan sonra sana yol vermek. Geçitler de güzel oluyor.
Evet, geçit çok iyi oldu. İşte okçularla, dinozorlarla bir anda öbür taraftan geldim.
Aynen öyle. O çok çok tatlı oldu.
Gayet iyi oldu kanka. Böyle bir adamı hemen yok edebiliriz bak.
Kesinlikle öyle yapacağız zaten. Bir sonrakine. Neyse evet arkadaşlar. Age of Mythology Retold'dan da bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde artık giderek daha da zorlaştırarak ilerleyeceğiz. Umarım izledikleriniz hoşunuza gitmiştir. M.A.T Zamansız Oyuncu kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve çan açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.